Hunini tak da gel, cesur olman gerek. Kim ne düşünür diye sormayı bırak. Yaşamayı dene zihninden özgürleşerek. İçindeki özün ne diyor bir bak. Sadece nefes almakmış gibi yaşamak. Bunun için mi geldin dünyaya? Yaşar gidersin farkında olmayarak. İhanet edersin bu hayata. Hunini tak sen özgürce kakat. Başka bir hayatın olacak mı sandın? Bu gerçeği unutma, kendine hep hatırlat. Sen ölümü yadsıyıp kendini kandırdın. Hunini tak sen özgürce kahkaha at. Başka bir hayatın olacak mı sandın? Bu gerçeği unutma, kendine hep hatırlat. Sen ölümü yadsıyıp kendini kandırdın.